Luka ikinci bölüm bir ve dokuz arasındaki ayetlere göre İsa'nın doğumunu anlatan ve kutlayan melekler, insanlığın en çok ihtiyacı olan ve sahip olmayı en çok istediği iki histen bahseder. Bunlar sevinç ve esenliktir ve bu hisler herkes içindir. İsa dünyadan ayrılırken elçilerine esenlik bırakacağına dair söz vermişti. Bu çok kıymetli bir hediyedir. Çünkü İsa dünyaya gerçekçi bir gözle bakar ve şöyle der: dünyada sıkıntılarınız olacak. Kendisi fiziksel olarak bu dünyada olmasa bile bizlere kendi esenliğini ve kutsal ruhunu verecektir. Ve böylece daima diri ve daima bizimle birlikte olacaktır. İsa dünyayı yendiği için sıkıntılara rağmen yüreğimiz esenlikle dolabilir. İsa bizim için canını verdi ve onun ölümü bizlere esenlik sağlar. Çünkü onun sayesinde sonsuz yaşama sahip olma umudumuz var. Bizler ancak İsa'ya iman ettiğimizde aklanırız. Tanrı tarafından ona iman ettiğimizde doğru kılınırız. Ne kadar suçumuz olursa olsun, onun kanı sayesinde kardan beyaz, tertemiz oluruz. Böylece Tanrı'yla barış ilan ederiz ve bu barış bize esenlik olur. Sadece bu da değil, Tanrı'nın kutsal ruhu da bize esenlik dolu düşünceler, huzurlu bir yürek ve yaşam verir. Esenlik nereden gelir? Kutsal kitabı, yani Tanrı'nın sözünü okumaktan ve dua etmekten gelir. Çünkü onun sözünü okuyarak bize esenlik veren vaatlerini ve özgür kılan gerçeğini öğreniriz. Bu esenlik ilişkilerimizde de görünür, çatışmaları yumuşatır. İyi haber şu ki, bir gün İsa geri dönecek ve krallığını kuracak. O krallığın sonsuz nitelikleri tüm dünya çapında görünecek. Adalet, doğruluk ve esenlik. Dünyada bulunmayan bu kavramları İsa Mesih sonsuza dek herkese verebilir. Bu dünyaya gerçek adaleti ve barışı getirecek olan Barış Prensi O'dur. Esenlik bize Tanrı'nın sağladığı harika bir hediyedir. Biz de ilişkilerimizde esenliği korumak için çaba gösterebiliriz. Tanrı'nın bizim için yaptıkları sayesinde huzur buluruz ve bu dünyada bu esenliği tatmamış olanların da Tanrı'nın esenliğini almalarına neden olabiliriz. Tüm bunların ışığında gündelik hayatımızda söylediğimiz esenlikle gidin, esen kalın, sizlere selam ve esenlik olsun gibi sözler de daha anlam kazanır. Doğuş bayramınız kutlu olsun. Esen kalın.